Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere ne bir elektronik para kuruluşundan ne de bir videodan veya bir ön ödemeli karttan bahsedeceğiz. Bugün sizlerle Türkiye'de elektronik para sisteminde ne oluyor, bunun hakkında çok detaylı bir konuşma yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu iki bin yirmi beşte elektronik para skandal-, skandalları gerçekten damga vurdu. Hele ülke geneline elektronik para skandalları damga vurdu. Ee, arkadaşlar Papara'nın kapanması olsun, Paynal'ın yeni uygulamaların çıkması olsun, Parola Para, e, Payco, C P gibi elektronik para kuruluşlarının faaliyetlerinin izinleri durdurulmuş olması veya Ozan Elektronik Para A Ş'nin faaliyetleri durdurulması. Yani arkadaşlar bunlar gündeme resmen bomba gibi düştü. Ve evet arkadaşlar, İninal, Aypara ve İpara'nın faaliyet izni ve Payfix'in faaliyet izinleri de maalesef ki iptal edildi. Şimdi baktığımızda Papara Elektronik Para A Ş'nin faaliyet izinleri ya da faaliyeti neden iptal edildi? Çünkü en son baktığımızda yirmi dokuz Mayıs'ta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası soruşturma kapsamında Papara Elektronik Para A Ş'ye kayyum atamıştı. İşlemlere geçici süreliğine günlük limitler ve ondan sonra da Papara bayramdan sonra, geçtiğimiz Kurban Bayramı'ndan sonra da Papara yeniden eski haline döndü ve normal bir şekilde kullanıma açıldı. Hatta yeni kartlar da geldi, yeni özellikler falan da geldi. Arkadaşlar Papara hala gelişmeye devam ediyor. Hala tam enerjisini, tam, e, kullanıcı odaklı, kullanıcı deneyimi ve yine kullanıcı sayısını hiç eksiltmiyordu ve dört ay sonra arkadaşlar Papara Elektronik Para A Ş'nin faaliyet izinlerinin iptal edildiğini öğreniyoruz. Evet arkadaşlar, bu gerçekten çok üzücü bir durum ve Papara'nın sahibi Ahmet Faruk Karslı Papara'nın faaliyet izninin iptal edilmesinden bir hafta sonra açıklama yaptı avukatı aracılığıyla. Açıklamada şöyle diyordu, özet geçeceğim kısacası. Arkadaşlar Ahmet Faruk Karslı'nın elinde bir takım deliller varmış. İşte Papara'nın yasadışı bahise bulaşmadığı ve yasadışı bahis şüpheli hesapları MASAK'a bildirdiğine dair birçok delilleri varmış galiba. Ve sadece susmuşlar bunca zaman. Neden susmuşlar? Sadece Papara'nın itibarını kurtarmak için, korumak için susmuşlar. Yani Ahmet Faruk Karslı diyor ki bugün Papara'nın elektronik para A Ş'nin faaliyet izni iptal edildiyse benim artık sessiz kalmamın bir manası, bir anlamı yok demiş ve avukatı aracılığıyla uzunca bir açıklama yapmış ve arkadaşlar ben bu açıklamanın linkini size vereceğim. Ahmet Faruk Kars'ın iddialarına göre birçok deliller varmış elinde Papara'nın işte kendilerinin yasadışı bahisin işin içinde olmadığını ve zaten şüpheli görünen hesapları MASAK'a bildiren de Papara'nın ta kendisi. E şimdi bunun üzerine Ahmet Faruk Karslı böyle bir açıklama yaptı.
Yani Papara'nın faaliyet izni iptal edildikten sonra böyle bir açıklama yaptı. Kısacası ben Ahmet Faruk Kars'ın iddiaları doğru çıkarsa Papara'ya yeniden bir şans verilebileceğini düşünüyorum. Fakat Ahmet Faruk Kars'ın duruşma günü geldiğinde bunları konuşacağız demişti. Ve İninal, Aypara ve Payfix'e gelecek olursak arkadaşlar. İninal ve Payfix Erkan Kork tarafından kuruldu. Yani e, Bank Pozitif ve Flash T V'nin sahibi mi, Flash T V miydi bilmiyorum. Ama bir T V kanalının ve Bank Pozitif'in sahibi, aynı zamanda Payfix'e İninal'ın sahibi. Yine bunları Erkan Kork yaptı, yapmış arkadaşlar. Erkan Kork e, bir tane abimiz var, e, röportaj yapıyordu en son Özlem Gürses ablamızla, bir Murat abimizdi. Şöyle diyor, mesela Payfix'te veya İninal'ın MASAK raporları varmış. Olağan dışı işlem hacimleri varmış. Lüks bir sefa sürmüşler şeklinde. Ee, arkadaşlar onu da tam bilmiyorum ama şunu da biliyorum ki arkadaşlar, Türkiye'de elektronik para sistemi neredeyse ülke geneline, yani dünya geneline çok büyük bir damga vurmuş. Ve arkadaşlar gerçekten e, mesela şu an Ozan Elektronik Para A Ş'nin faaliyet izinleri iptal edilmiş. Müşteri hizmetleri açılacak diyorlar ama büyük ihtimalle Ozan Elektronik Para A Ş'nin de faaliyet izni iptal edilecek. Yani kısacası eskiden büyüdüğümüz, beraber kullandığımız dört, beş, altı yıldır kullandığımız elektronik para kuruluşlarımız maalesef bugün itibariyle tamamen fiyasko oldu. Yani arkadaşlar gerçekten Papara çok güzel bir uygulamaydı. Kullanıcı odaklıydı ve ayrıca yani bir enerjisiyle, hizmetleriyle kullanıcıları neredeyse çok memnun eden bir uygulamaydı. Yani herkes Papara hesabını böyle düz, güzel kullanmak için, yani Papara hesabında herhangi bir şüphe, şüpheli işlem oluşmaması için, Papara hesabı düzgün kullanılması için çok büyük çaba sarf ediyor. Papara hesaplarını çok güzel de koruyorlardı. Gerçekten Papara çok güzel bir uygulamaydı. Hizmetleri olsun, kullanıcı odağı hizmeti olsun. Ben açıkçası Ahmet Faruk Karslı abimize de haksızlık yaptığını biraz düşünüyorum. Tabii ki de en büyük, en iyisini devletimiz bilir. E, adaletin kestiği parmak acımazmış derler. E, umarım Ahmet Faruk Kars'ın dedikleri doğrudur ve Ahmet Faruk Kars bu yasacı bahis iddiasında yasacı bahis suçma, suçlamalarını reddeder ve umarım bu suçlamalardan aklanır, haklı çıkar. Çünkü eğer Ahmet Faruk Kars'ı haklı çıkarsa uzun süre boyunca kullandığımız Papara yeniden aramızda olabilir. E, öte yandan e, Payco'ya el konulduğu e, videomu da izleyebilirsiniz. Bu kapsamda Payco'ya da el konulmuştu Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından. on bir kişi gözaltına alındı. Payco'nun sahibi de dahil. Evet arkadaşlar, Payco'nun sonu belliydi zaten. Merkez Bankası faaliyetlerini geçici olarak durdurdu ve sonra bir yasakçı bahis operasyonu başlattı. E zaten sen bunun faaliyet izinlerini durdurmuşsun.
Neden faaliyet izinleri durduktan sonra yasa dışı bahis işlemi baş-, başlattın? Yani bu da Merkez Bankası'nın kontrolleri ve denetimleri derecesinde. Çünkü Merkez Bankası sık sık elektronik para kuruluşlarını denetliyor ve şüpheli görülen elektronik para kuruluşları da askıya alıp, yani hedefe alıp e, MASAK savcılığa bildiriyor kısacası Merkez Bankası. Yani öte yandan şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Türkiye'de bir elektronik para kuruluşu olmak çok sıkıntılı bir durum. Yani iki bin yirmi üçte çıkan Papara hesap kiralama saçmalıkları. iki bin yirmi üçte yine sosyal medyalarda, Facebook'ta sıkça görmüşsünüzdür. Papara hesabını kirala, işte bu kadar bu kadar kazan, kazan reklamları çıkıyordu. Ve bu kapsamda siz Papara hesap bilgilerinizi veriyordunuz. Onlar size belli bir miktar veriyorlardı ya da vermiyorlardı. Bazıları veriyorlardı galiba arkadaşlar. Ama şimdikiler vermiyor. Evet arkadaşlar, bu kapsamda siz Papara hesap bilgilerinizi verdiğinizde, bakın, verdiğinizde onlar hesabınızdan yüksek olağan dışı tutarlarda işlemler yapıyordu ve bu paraları hesabınıza aktarıp başka bir cüzdana veya başka bir bankaya, hatta kripto cüzdanlarına para gönder-, gönderip yurt dışına çıkartmaya çalışıyorlardı ve arkadaşlar bu paraları aklıyorlardı. Bunun da faturası maalesef size kesiliyordu ve bu yüzden çok lise öğrencisi ve çok insan, hatta çok yaşlı insan da mağdur oldu ve şu an çok kişi hapiste sebepsiz yere. Çünkü arkadaşlar hesabınızdan yapılan işlemler siz T C'nize kayıtlı ve hesabınızdan yapılan işlemler de siz sorumlusunuz. Yani siz sorumlu tutulacaksınız. Yani başkası sorumlu tutmayacak. Mesela örneğin sizin adınız Ahmet. Ahmet hesabını Mete'ye kiralattı. Mete hesabını işte kazandığı paraları, illegal bahis sitelerinde kazandığı paraları Mete Ahmet'in hesabına aktardı. E, Ahmet de başka, e, <clears throat> Mete başka hesaplara transfer etti veya kripto cüzdanlarına aktarıp yurt dışına çıkarttı. E, bunun sorumlusu Mete olmaz çünkü Mete'nin T C'sine veya Mete'nin adına soyadına kayıtlı değil bu hesap. Ahmet'in adına soyadına T C'sine kayıt. E, bu yüzden bunun faturası tabii ki de Ahmet'e kesilecek. Mesela arkadaşlar dolandırıcılar siz Papara hesabı açtırdıktan sonra, daha doğrusu dolandırıcılar kendi numaraları üzerine sizin adınıza Papara hesabı açıyordu. T C kimlik numaranız gibi bilgilerinizi alıyorlardı ve Papara hesabınızı doğrulatıyorlardı. Birkaç gün sonra sizi arıyorlardı. Başvurunuz onaylanmıştı. İşte, he, hesabınıza birazcık bakiye gönderdik. Bunu iade etmeniz lazım. İade etmediğiniz takdirde soruşturma açılacaktır şeklinde bir, e, bir <clears throat> algı, algı yaratıyorlardı. E, arkadaşlar e, size bir I B A N yolluyorlardı bunun karşılığında. Mesela I B A N yolladıklarında mesela alıcı adına Papara elektronik para ağacı ve size açıklamaya şunu yazın şeklinde, mesela açıklamaya da bir numara yazdırın diyordu. O sizin Papara numaranızdı. Yani o gönderdiği I B A N'lar aslında Papara'nın sizi, e, para yatırmanızı, Papara hesabınıza para yatırmanızı para yatırmanıza olanak sağlayan Papara'nın kurumsal banka hesaplarıydı. Ve siz bu kapsamda kendi banka hesabınıza, yani kendi Papara hesabınıza transfer etmiş oluyordunuz ve hesabınızı doğruluyordunuz. Çünkü o dönemde hesabınızı doğrulayabilmeniz için minimum kendinize ait bir banka hesabınıza en az bir T L transfer etmeniz gerekiyordu. Mesela bu Tossa'yla böyleydi, Paycell'de de böyleydi. E, onun haricinde e, C Pay'de de böyleydi. Fakat yeni mevzuat değişti ve arkadaşlar MASAK'ın belirlediği yeni mevzuata geçildik. Kimlik doğrulama sistemiyle artık telefonunuz N F C özelliği destekliyorsa kimlik kontrolü, kimliğinizi taratarak canlılık kontrolü, adres doğrulamalarını geçerek hesabınızı doğrulayabiliyorsunuz. Ancak telefonunuzda N F C özelliği yoksa hesabınızı doğrulayamıyorsunuz. Ve bu yeni yöntem gerçekten birçok kullanıcının hayatını kurtardı. Çünkü arkadaşlar kendinize ait bir banka hesabınızda, yani bunu dolandırıcılar eskiden çok kullanıyor. Mesela Tossa'da istiyordu, Papara'da istiyordu. Yani kimlik doğrulama yoktu. Yeni mevzuat geldi. Gerçekten bu yeni mevzuat çok iyi oldu ve güvenliği güzelce sağladı. Fakat yine arkadaşlar güvenlik sağlanmadı. Maalesef yine güvenlik sağlanmadı. Bu sefer iki bin yirmi beşte de mesela ben bazen gidiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu bölmek zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, yani bu hesaplar Papara'nın, e, size para hesabınızı doğrulayabilmesi için veya sizin kendi adınıza ait banka hesabınıza para yatırabilmenizi sağlayan Papara'nın kurumsal I B A N'larıdır. Ve bu vesileyle kullanıcılar sizi, yani dolandırıcılar sizi böyle dolandırıyordu ve Papara hesabınızın transfer kilidini açarak hesabınızı doğrulamış yapıyorlardı. Çünkü Papara'daki hesapların limitleri çok yüksek ve de çok güncel limitlerle dolu. Yani bu yüzden dolandırıcılar hesabınızı kullanarak kazandıkları parayı aklamaya çalışıyor. Mesela yasa dışı bahis nasıl kazanılıyor? Mesela yasa dışı yollarla nasıl para kazanılıyor? Arkadaşlar mesela örnek veriyorum. Ee, insan kaçakçılığı, silah kaçakçılığı, uyuşturucu kaçakçılığı, yani aklınıza gelebilecek ne kadar illegal iş varsa hepsi bu yasa dışı bahiste yani arkadaşlar. Kısacası, e, toptancı <laughs> gibi. E, arkadaşlar bir de şeye de değinmek istiyorum. Parola Para, C Pay, Para Q R'da. Evet arkadaşlar, C Pay'in C Pay beni gerçekten çok şaşırttı. Neden biliyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası C Pay'in faaliyet iznini yeniden durdurdu. C Pay bunu, e, C Pay'in faaliyet iznini bir kere durdurmuştu. C Pay bu karara itiraz etti ve T C M B yine C Pay'in faaliyet izinlerini durdurma kararını yine kaldırdı. Fakat arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kararında ısrarcı oldu. Bu sefer yine durmadı. C Pay'in faaliyet izinlerini ikinci kez daha kapattı arkadaşlar. Bunun sonu da Payco'ya benzeyecek gibi oluyor ve C Pay'in faaliyet iznini iptal etmeleri olası, olası bir durum. Çünkü arkadaşlar eğer Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Merkez Bankamın faaliyet izinlerini iki kez durdurmuşsa kesinlikle olarak bu işte bir bit yeniği var gibi görünüyor. Çünkü faaliyet izinleri iptal edilen bir elektronik para kuruluşları var. Mesela Merkez Bankası yani yasa dışı veya suç işleyen elektronik para kuruluşlarının gözüne bile, gözünün yaşına bile bakmıyor ve direkt ya faaliyet izinlerini iptal ediyorlar ya da şirkete T M S F tarafından kayyum atıyorlar ya da kullanıcıları, sahipleri gözaltına alınıyor. Ve arkadaşlar Papara şöyle bir açıklama yaptı. Yasa dışı bahisse, yasa dışı bahisle ilişkili olduğu, yani şüpheli işlemlerle ilişkili olduğu soruşturma konusunda ilişkili olduğu hesapları Papara diyor biz bir kenara ayırdık. Normal masum hesaplar, yani suçsuz hesapları da biz bir kenara ayırdık. Yani arkadaşlar Papara, eğer siz yasa dışı bahis oynadıysanız veya oynattıysanız, bakın oynadıysanız veya oynattıysanız, çünkü bu ikisine çok farklı türde cezalar uygulanıyor. Mesela yasa dışı bahis oynadıysanız sadece oynadığınız, mesela yasa dışı bahis oynadığınız adet kadar ceza kesiliyor sizlere. Ve arkadaşlar siz bundan sadece para cezasıyla sıyrılabiliyorsunuz. Fakat oynamakla veya oynatmakla suçlanıyorsanız Ahmet Faruk Kars abimizin sonuna benzeyecek. Yani Ahmet Faruk Kars abimizin sonunu yaşayacaksınız. Çünkü Ahmet Faruk Kars abimize de elli milyon T L ceza artı yirmi sekiz yıl hapis cezası kesildi. Fakat arkadaşlar bu size dört, üç, beş yıl veya birkaç yüz bin lira, seksen bin lira para cezasına mal olacak artı arkadaşlar. Yani bu işin sonunda ya paranız gidecek ya özgürlüğünüz ya her ikisi de. Arkadaşlar unutmayın, bakın sakın unutmayın. Bundan kazanan, yani yasa dışı bahisten kazanan her zaman kullanıcı değil, sistem olmuştur. Yani arkadaşlar bugün birisi size yok ben şu kadar vereceğim, ben iki bin lira vereceğim, sadece şunu yapacaksın, para gerekmez falan, T C gerekmez. Yani arkadaşlar bunu bile diyorlarsa bakın WhatsApp, Bip ücretsiz değil mi? Ama bunlar da verilerinizi satarak kar, gelir elde etmeye çalışıyorlar. Yani arkadaşlar bugün siz birisi gelip kapınızı çalarsa, yasal marka mı, yasal elektronik para kuruluşu mu veya yasal bahis sitesi mi, bu işte mutlaka bir bit yemeği döner. Çünkü bedava peynir her zaman fare kapanında olur. Ücretsiz dediğimiz şey sadece pazarlama için kullanılır. Mesela bugün enpara nokta com diyor ki bende daima havale, E F T, fast işlemleri ücretsizdir. Arkadaşlar bunlar hiçbir şeydir. Yani Pap, Enpara buna ücretsiz diyorsa kesinlikle olarak bu işte bir bit yemiği dönüyordur arkadaşlar. Çünkü ücretsiz diye bir şey yoktur. Kesinlikle olarak ücretsiz diye bir kavram yoktur. Ücretsiz sadece pazarlık için kullanılan bir kavramdır. Yani her zaman Dediğim gibi bedava peynir her zaman fare kapandır, kapanındadır arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir ve sorularınızı yanıtlamaya çalışabilmişimdir. Arkadaşlar size şöyle bir haber de vermek istiyorum. Gözünüz aydın. Papara Elektronik Para A Ş yeniden duyurdu. Artık yeni I B A N'larınızı ekleyebilir. Paranızı hızla kendi banka hesabınıza çekebilirsiniz. Yeni I B A N'larınızı ekleyerek paranızı çekebilirsiniz. Pardon, pardon arkadaşlar, yine kestim. Artık yeni I B A N'larınızı ekleyerek paranızı hızlıca çekebilirsiniz. Eğer on sekiz yaş altıysa, on sekiz yaş altıysanız Papara'nın, e, papara nokta com nokta tr'ye gidip Papara hesabınıza Papara web sitesinden giriş yapacaksınız. on sekiz yaş altındaysanız veli ile veli hesabıyla para çek butonuna tıklayacaksınız. Çek bölümünden velinizin T C kimlik numarası, doğum tarihi, I B A N bilgilerini gireceksiniz ve paranızı velinizin hesabına başarılı bir şekilde çekeceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar on sekiz yaş altında olanlar için soruyorum. on sekiz yaş üstündeyseniz Papara uygulamasına girebilir, I B A N'la para çekme işlemi yapabilirsiniz. İyi günler. Kanalıma abone olmayı ve bu videoma da like atmayı unutmayın. İyi günler.